Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ya arkadaşlar bu Minecraft çok güzel. Yani indirmenizi tavsiye ederim. Burada videomu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Şimdi o, şimdi biz böyle Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar sürümü sürümü o sıfır on dört indirebilirsiniz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Şu anda şurada bir haritam var. Haritam. Survival. Arkadaşlar ben bunu Game Mode birden yapıyorum. Alıyorum işte, yapıyorum. Ondan sonra tekrar yapıyorum. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu şey o, oynamak zorunda. Arkadaşlar ben şimdi ineceğim. Arkadaşlar iron setim var. Ben bunları Game Mode birden aldım. Aldım işte. Game Mode birden aldım. Şu taşları da kırarım arkadaşlar. Şunlarla. Arkadaşlar bunları kırarım ben. Arkadaşlar. Bunları da. Arkadaşlar eskiden ben de Game Mode eskiden ben de şey çıkmıştı. Ee, üzgünüm arkadaşlar, bir kapatamadım abi. Eskiden ben de ben de o şey çıkmıştı. Diamond çıkmıştı. Altın çıkmıştı. Demir çıkmıştı. Eski sürümde. Kömür çıkmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda soluna geçiyorum. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geçtim solana.
Bakayım.
Şurada şu anda şey.
Hani nerede?
Şurada.
İzle bakayım. Aç çektiğini.
İzleyemiyorum ki daha. Daha bitmeyen video.
E nasıl oğlum, olmaz ki öyle. Çektiğini orada göremiyor musun? Ne konuştun arkadaşlarla?
Bilmem.
Ne anlattın?
Ya anne.
Ama ama kendine güvenin, güvenin olması lazım. Bir anlat bakayım, ben sana yardımcı olurum. Ne konuştun? Yanlış bir şey konuştun yani. Konuş.
Sır, Minecraft'ı indirmenizi tavsiye ederim dedim. O kadar.
Arkadaşlar şu anda böyle kırıyor bunları, yirmi beş oldu. yirmi altı oldu. Ben eve gidip yapacağım. Arkadaşlar şey nasıl besleniyor? Evcilleştiriliyor köpek. Onu bir söyleyin. Köpeği nasıl evcilleştiriyor? Yani anne bunu YouTube'a yolluyorsun işte. Daha bitmedi video çünkü. YouTube'a yolluyorsun. Arkadaşlar sabah ben şimdi şu dört al. Arkadaşlar ben şunu yapayım. Arkadaşlar bu neyle kırılıyor? Ben şimdi diamond set alacağım. Game of
Babanız biraz çelişkili ifadeler vermiş. Hani önce demiş ki ben uyuyordum. Sonra demiş ki kimin gördü, kimin vurduğunu göremedim.
Arkadaşlar
Fakat
çubuk da alacağım. yirmi dokuz tane arkadaşlar. Şimdi şunları yapalım arkadaşlar. Ee, tamam hep, hepsini yaptım. Arkadaşlar demir setimizi giydim. Şimdi kılıçlarımızı yapalım. Arkadaşlar sabah oldu. Tamam arkadaşlar sonunda oldu bu.
Yani sizin acaba Özgür'ün üst kat komşusuyla sizin akrabalarınızın mı bir husumeti vardı?
Yok, o söylenen kişiler zaten uzaktan akraba hani ama çok
Arkadaşlar şunları bırakıp geliyorum. Arkadaşlar çabuk ne yapmama gel geldik. Neden yaptık?
Biri Ali Bey, siz
Ee,
bu cinayeti işlediğini gördünüz mü?
Arkadaşlar şu setlerimi koyayım. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar bu sandıkları öylesine yaptım o kadar arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi Game Mode bire giriyorum. Evcilleştireceğim. Arkadaşlar ben şimdi evcilleştireceğim. Arkadaşlar bu bu arkadaşlar işte buradan survival. Buradan, buradan Game Mode bire giriyoruz. Arkadaşlar biz şimdi burada ne yapacağız?
Ha, o cam kapalı değil.
Ben sohbet ediyorum, niye gençim?
Arkadaşlar biz şimdi köpek evcilleştireceğiz. Arkadaşlar köpeklerin şeyi nerede? Hani böyle aa, boynuna takılan şeyler vardı ya köpeklerin. O nerede? Onu söylesin. Yorumlarda yazın yani. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha çatıda bir videom yok. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar neyse bu kadarlık benden. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz zaten daha bir videom yok. Arkadaşlar yorumlara yazın. Köpekleri nasıl evcilleştiriyoruz? Neyle evcilleşiyor? Dur arkadaşlar şimdi ben onu yapacağım. Onu yapacağım. Hatırlıyorum neyle yapıldığını. Ekmek mi neydi? Balık da sanırım diye hatırlıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar evcilleşti. Evcilleşti. İki köpeğimizi de şöyle evcilleştireyim. Sen daha akıllısın. Seni evcilleştireceğim. İşte sen de akıllı değilsin ha. Arkadaşlar bu köpekleri balık vereceğim de korkuyorlar. Saldıracağım diye.